Arabistan'da 11'inde transfer bittiği için Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi kadrosunu 2'nin 3'e bağlandığı gece değil mi? 3'ün ilk saatinde.
2'yi 3'e bağlayan gece.
2-3'e bağlayan 01'de.
03.01 saatte 03 Eylül saat Türkiye saatiyle 01.
01'de. Şimdi Galatasaray niye ortadan herkes kayboldu bence? Senin söylediğin mühendisliği daha rahat yapabilmek için. Çünkü Barış varsa yoksa burada anlaşılacak. Adamların da bir an evvel 50'yi vermeleri lazım. 50'yi veriyorlarsa başka bir hikaye olacak. Çünkü ben daha 50'nin göründüğünü düşünmüyorum. 50 göründüğü anda Barış'ın yerine kimi buluruz? İkisini birden yapmaları lazım. Bunu organize edebilecekler mi? Çok emin değilim. Ama benim abi Galatasaray'da konuştuğum insanlar Barış'ın gitme ihtimalinin kalma ihtimalinden daha yüksek olduğunu söylüyor. Bugün birisiyle daha konuştum. Ondan da aynı şeyi aldım.
Ben Barış Alper Yılmaz kaldı da diyemem, gidiyor da diyemem. Bunun gerçekleşebilmesi için tek şart 50 artı Keçiören Kulübü'ne ödenecek %20'lik pay. Masada Galatasaray bunu görmeden vermeyecek. Şu anda masada da bu olmadığı için bu yarın masaya küt diye konur.
Masaya gelme ihtimali var diyorlar abi. Galatasaray'ın içindeki insanlar tabii bu işi en iyi bilecekler yine Okan Hoca, Barış Alper ve Abdullah Kavukçu. Bu üçünden bağımsız olarak aldığım bilgiler gitme ihtimalini daha yüksek buluyorlar. Çocuk idmanlara çıktı falan ama sürece bakalım. Kalacağını ne zaman anlarız biliyor musun? Basın toplantısı yapılır. Basın toplantısı çıkar. Ben bütün yaptıklarımdan, yarattığım süreçten ötürü Galatasaray, şanlı Galatasaray camiasından özür diliyorum falan der. Kanımı kesseniz sarı kırmızı, hatta şöyle bir keser sarı kırmızı kan fışkırır falan, o zaman anlarız.
O
Barış gitmek için okey bekliyor. Galatasaray satmak için okey bekliyor bence.